Ne, sen mi yine geldin? Ya sen mi yine geldin? E tamam, kapıyı açayım. E sen mi yine geldin? Ay ne olmuş sanki, benim kardeşim giremez. Gir kızım, sen ona bakma. Öğretmenim kusuruma bakma ablam. Biraz sanki kızgın bugün. Niye ki? Neyse söylemeyeyim. Tamam. Açıyorum. Ayşe geldi. Evet, senin arkadaşın gelmiş. Ayşe içeriye girebilirsin. Kızım hadi içeriye gir. Bak öğretmenin dedi. Tamam. Uhu. En sevdiğin arkadaşın yine geldi. İlkin. Gel. Yaşasın. Ayşe. Pırıl sen geldin. Evet Bilgin geldim yine. Gel şuralarla oynayalım. Tamam. Oyuncaklarla. Oyuncaklar. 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 Hmm, hiç beklemiyoruz. Tık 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 tık. Bütün çocuklar gelince. Başka ki hiç kimse oynamaz belki. Hadi biz gidelim. Ay çocuklar sakın isteyeceğim. Ee, toplamadan gitmeyin. Ay özür, özür dilerim öğretmenim. Gel toplayalım. Gel. Sonraki oyuncakları da sadece sen toplayacaksın. Ay tamam tamam. Çocuklar şimdi herkes buraya oturabilir. Yaşasın yaşasın. Ben de zaten şarkı söylemek istiyorum. Ama bugün hiç şarkı söylemeyeceğiz. Ee, peki niyeymiş o? Ben şarkı söylemeyi ama çok seviyordum. Oysa hmm, ya en sevdiğim, kreşteki en sevdiğim şey şarkı söylemekti. Ay tamam tamam. Um, um, kreşin son çocuğu olduğuna göre tamam. Söyleyeceğiz bugün. Yaşasın. Ama dur. Dur bir sorayım. Tamam. Bütün işleri yapayım. Bilgisayarda durabilirim ve şey işlerimi yapabilirim. İşlerim yani. Daha iyi işlerimi. Tık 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 tık. Gir.
Ay, bugün şarkı söyleyebilir miyiz? Um, um, kreşin um, son çocuğu da istiyor da. Tabii ki de. Hayır. Ben müdürüm, Allah'ım yarabbim. Bana da denmez ya. Ben müdüre sordum, hayır dedi. Bu yüzden hayır. Hayır. Öf ya öğretmenim. Öf. Çocuklar ama okulun son çocukları benle şuraya ben takip et, beni takip edip bir yere gideceğiz ve şarkı söyleyeceğiz. Hmm. Ay. Hmm. İşte çocuklar, hiç gelmediğiniz yer. Daha bir sürü kat var çocuklar. Bilmiyor muydunuz? Ne? Daha bir sürü kat mı var? Evet, öyle çıkalım isterseniz.
Ama kırk sayfa okudum. Ben açabilir miyim?
Ay, işte. Ah, tamamdır. Ben de çıkayım. Bütün çocuklar gördüğün, geldiğine göre hangi şarkıyı söyleyelim? Öğretmenim ben. Ding dong. Zamanımız bitti. Çocuklar yani söylemeyeceğiz.
Kaç gün okuyorsun?
Öf ya. Gelin çocuklar. O zaman burada bir tane şarkı söyleyelim. Öf ya öğretmenim, çok oyuncusunuz.
Neden okuyorum?
Hayır. Telefon yine mi bu?
Vardır işte.
Çocuklar şimdi hangi şarkıyı söyleyeyim? Öğretmenim ben söyleyebilir miyim? Tamam Pırıl, sen söyleyebilirsin. Yaşasın. Mini mini. Yok yok yok. Kızım çocuklar şarkı söylemeyelim. Hem bir tane oyun var, onu size söyleyeyim. Ben şuradan bir tane örtü getireyim. Örtü yok da böyle herkesi yıkacak bir şey getirdim. Ay neyse çocuklar alta inin. Çocuklar şimdi siz buraya geçin, tamam mı? Ha, bir de rahat. Şimdi birisi dışarıya çıkacak, birisi bunun içine girecek. Şimdi kim dışarıya çıkmak ister? Ben ben ama hiç buraya bakmayacağız. Sonra bilecek yani kimin içinde olduğu. Ya düşünüp düşünüp bilemezse işte öyle şey söyleyeceksin. Ayağını göster çocuk. Sonra da o da gösterecek. Sonra kafanı işte öyle falan filan elini işte. Tamam, ben dışarıya çıkabilir miyim öğretmenim? Tamam, çıkabilirsin. Yaşasın.
Em, em, alkışladığımızda hemen gel. Bu arada çok em diyorum. Neyse. Şimdi kim gelmek ister? Ben, ben, ben. Tamam, ben söylüyorum. O duymaması lazım. Ee, Çiçek sen gel. Tamam, yaşasın. Alkışladık, gelebilirsin. Hmm. Kim olabilir acaba? Hmm, bence çocuk ayağını göster. Ayağını göster. Tamam. Ama burada kız mıydı erkek miydi unuttum. He, kız bile. He, o zaman dur bir boşluğa bakayım kim yok kim. <gasps> Çiçek, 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 çiçek. Çiçek. Öğretmenim. Bu arada benim adım da Çiçek. Unuttum mu? Evet evet. Şimdi Çiçek sen dışarıya çıkabilirsin. Tamam. Şimdi bunun içine sakız sen. Gelebilirsin. Ee, kim yok? Sakız. Evet. Şimdi sen sakız dışarıya çıkabilirsin. Tamam. Pırıl aç sen. Tamam. Ya bu oyun çok güzelmiş. Hem de çok hızlı. Ee, çocuk ayaklarını göster. Ya da poponu. <laughs> Tamam ağlama. Ya poposunu göstersin. Tamam. Ağlama Pırıl, hiçbir şey olmayacak. Hmm, bir şey duydum ama unuttum. <laughs> Buldum Pırıl. Yaşasın. Şimdi ben dışarıya çıkacağım. Şimdi kim? Gel bakayım morcuk. Ayağım bonbon. Tamam. Gelebilirsin. Pırıl. Ee, bonbon. Bonbon. Yaşasın, ben de dışarıya çıkacağım. Kim olmamıştı? <gasps> Sarışın.
Hmm. Sarışın. Yok yok yok. İlkin bir kafanı göster. Sarışın. Evet sarışın. Sarışın annem. Bir kere daha oynayalım mı oynamayalım mı? Çok sıkıcıydı. Evet çok sıkıcıydı. Da oynayamıyorum. Evet güzel dedim ama artık sıkıcı olmaya başladı. Tamam. Öyleyse yemek saati başlar. Yani şuraya ben nasıl yemeklerimizi koyayım. Büyük çocuklar buraya gelin. Ben de öbür çocuklara, küçük çocuklara, hayır yani öbür çocuklara, öbür öğretmene küçük çocukları alayım. Gel. Of. Tarçın gel. Tamam. Geldim efendim. Geldim efendim. Sen öbür küçük çocuklara bakar mısın? Tabii efendim. Benim küçük çocuklar tatlılar. Çocuklar yerde yemeğe karar verdik işte. Benim yemeğim bu arada bu. Böyle yiyeyim. Herkes ne isterse buradan alabilir. Buradan isterse de buradan böyle çekip alabilirsiniz. Ben oradan bir tane kemik istiyorum. İstediğim gibi galiba. Hayır, istediğim o pembe gelmedi. Neyse koyayım. Ben de yemek istiyorum. Ben şöyle tabağıma koyayım. Ben de bir tane bundan yemek istiyorum. Ben de balık. Ay ben de alasım geldi. Geldi bana. Buradan bunu yemem lazım. Ha, tamam. Ve ben de bir şey alacağım. O da bu. Çocuklar kim daha açsa alabilir. Ve ben çok açım. En istediğim alayım. Ben de şunu alacağım da. Ben de bunu. Bitti. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadarcıktı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz baba, bekle.